Selamlar millet, ben Berat Bey, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün şu kullandığım gördüğünüz kılıç var ya, şu. Ha, bu yok artık arkadaşlar. Tam mesaj geliyordur. Şeyden, telefona mesaj geliyor. İşte o gördüğünüz şey yok arkadaşlar artık. Neden mi? Nasıl kılıcı aldık lan? Neden mi? Canım istedi. Tut. Ana! Tutundum. Dur. Bu vurur buradan bize. Aa, vuramadım lan. Bak dur bir dakika. Hop şu. Anam geçtim. Hop bir vurdum. İki vurdum. Tamam düştü düştü düştü. Tamam güzel. Düşürdük düşürdük. Şimdi burada pusacağım. Abi dur, harcama onları. Demir kılıç aldı. Demir kılıç aldı. Birazcık tabi hop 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 hop. KB video diyelim şöyle. Videodayım ya, kusura bakma. Bu arada arkadaşlar benim Discord sunucum da açıldı. Discord sunucum da gelmeyi unutmayın. Orada da büyük ihtimalle Discord sunucumda şu anda yani neyse işte aman boş ver ya. Belki bir hesap çekilişi yaparım. Pire değil, normal bir skinli bir hesap belki. Belki ama bak. Gelirseniz çekerim. Koyamadım. Koydum. Abi ya. Bunu ne yapacağız? Şu anda burada bana bir gerizekalı diyebilir misin? Hak ettim ya ben burada. Of. Burada kulağım... Aha. Team olmuşlar. Gelme.
Sen bana vurdun, ben sana vurdum. Ama büyük ihtimalle sen kılıç kullanıyorsun. Ben kullanmıyorum işte. Sorun orada karşı. O yüzden seni aşağı düşürmem lazım. Konuşmadım bu arada ya. Buraya atlayabilirsiniz. Adamı öldürdüm. Ana! Onun bedi varmış lan. Neden kendimi aşağı attım? Bir de aşağı attım da fall damage yedim. Ben var ya aklıma bir şey geldi. Oy! <laughs> O neydi lan? Of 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 of. Çok güzel. Benim geceleri kafa çalışıyor ya. Şu anda saat 11:15. 23:15. Aslında aklımda video fikri falan yok. Ben öylesine canım sıkıldı çekeyim dedim. Aslında Yıldız'ın yayınını izliyordum. Böyle sıkıldım ulan dedim video çekeyim. Bu zaten aklımda vardı. Normalde bunu bir arkadaşımla çekecektim. Fakat o arkadaşım annem ama o arkadaşım hani başka bir şey olduğu için o gelemedi. O yüzden ben de tek başıma çekmeye karar verdim. Burada da var mı lan burada? Ha var, kırmızı var. Ama büyük ihtimalle bir oraya kadar yapacağım. O zaman tamam. Birazcık bu arada blok da toplamam lazım çünkü hani blokta şey yapabilirim. Nedir onun adı? Blok hit yapabilirim. Yani blokla ya işte adam gelirken şunu yapıyorlar ya, onu yapabilirim işte. O hani işe yarıyor, adamı durduruyor. Ama çok gerek olmuyor ya. Demin yaptığım şuraya çekip yaptığım hareket gibi bombayla yapsam. Nasıl yedi lan o?
Benim mal olduğumu düşündü herhalde. Ya of of. Canım sıkıldı. Üf. Ya abi bir de sonuna düştüm ya. Ona tilt oldum. Anam. Yine düşüyordum ben. Ben buraya elimde kırmaya üşendim. Şu anda ne yapacağım bir yorumlara yazsanıza. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Evet, çok zekiyim ben. Kim kaldı? Tek turuncu kaldı. Turuncu kaldı diyorum. Kırmızı kaldı. Bey kafa gitti ya. O da büyük ihtimalle ortaya falan toplar şimdi. Nedeni? Hani bir yok ya hani. Ya kardeşim. Videodayım. Hızlı bitirsek. Kanka. Efendim. Uykum geldi. Yatacağım. Ya atlasan sevinirim, ben acil toplantıya geçmem lazım. Aa, elimde ateş topu kaldı. Neyse. Bir dakika. Heh. Anam buradan yanlış oldu. Tamam şöyle dümdüz bakın. Burayı görmüyorsunuz. Ne çok yapmışım be maşallah. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Discord sunucumuzun linki açıklamada var. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bu kadar ya işte, neyse hadi iyi geceler. Bye.